Herkese selam, ben Yücel. Bu videoda Netflix'in çok konuşulan Adolescence isimli dizisinin yapım süreciyle ilgili biraz konuşacağız. Videoya başlamadan bu beni ilk, ilk izlediğiniz video olabilir diyerek kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Prodüksiyon alanında çalışan kamera operatörü ve görüntü yönetmeniyim. Boş zamanlarımda film yapımı hakkında niş ve teknik içerikler hazırlıyorum. Diğer videolarıma da göz atar desteklerseniz çok memnun olurum. Adolescence dizisi kısa sürede dünya çapında büyük bir ilgi ve başarı yakalamış, dikkat çekici bir yapım olarak öne çıkıyor. Bir okul arkadaşını öldürmekle suçlanan on üç yaşındaki Jamie'nin hikayesini konu alan dizi, yayınlandığı andan itibaren hem konusu hem de sıra dışı anlatım tekniğiyle izleyicilerin, eleştirmenlerin beğenisini kazanıyor. Özellikle her bölümde uygulanan kesintisiz tek plan çekim tekniği ve gençlik sorunları, akran zorbalığı ve toksik maskülenite gibi önemli toplumsal konulara cesurca değinmesi dizinin bu denli ses getirmesine önemli rol oynuyor. Dizinin elde ettiği bu ani başarı ve küresel çapta yankı uyandırması etkileyici hikaye anlatımının ve yenilikçi teknik yaklaşımının birleşimi olarak değerlendirilebilir. Gençlik ve teknoloji çağının getirdiği kaygıları ele alması diziyi pek çok izleyici için önemli ve tartışılır kılıyor. Adolescence dizisinin en dikkat çekici özelliklerinden biri her bölümde kullanılan tek plan, yani plan sekans tekniği. Plan sekans bir sahnenin tüm bölümünün herhangi bir kesinti olmaksızın tek bir kamera çekimiyle kaydedilmesi anlamına geliyor. Adolescence dizisinin her bir bölümünün yaklaşık bir saat süren kesintisiz tek plan çekimlerinden oluşması yapımı teknik açıdan oldukça sıra dışı kılıyor. Bu tercih dizi yaratıcıları tarafından bilinçli bir şekilde yapılmış ve yapımın temel kimliğini oluşturan bir unsur haline gelmiş. Yönetmen Philip Barantini daha önce Boiling Point filminde benzer bir tekniği kullanarak bu alandaki deneyimini göstermiş. Yaratıcı Jack Thorne'un ifadesiyle tek plan çekim tiyatroya benzer bir zaman, mekan ve eylem birliği sağlayarak yazarları sürekli olarak temponun yönlendirdiği yöne gitmeye teşvik ediyor. Görüntü yönetmeni Matthew Lewis ise bu tekniğin hikayenin gerçekçiliğini arttırdığı ve izleyiciyi olayların tam ortasına çektiği görüşünde. Lewis bu yöntemin aynı zamanda izleyiciyi hikayeden uzaklaştırabilecek bir video oyunu hissiyatını engellemek için de özenle çalıştıklarını belirtiyor. Tek plan çekimlerin hayata geçirilmesi oyuncular, yazarlar ve teknik ekipler arasında kusursuz bir işbirliği ve koordinasyon gerektiriyor. Her bir bölüm için onun üzerinde çekim yapılmış ve bu çekimler arasından en başarılı olanı seçilmiş. Örneğin ilk bölümün ikinci çekimi, ikinci bölümün on üçüncü çekimi kullanılmış. Görüntü yönetmeni Matthew Lewis her bir çekimin yüzlerce hata potansiyeli taşıdığının farkında olduklarını ve bu nedenle titiz teknik hazırlıkların yapımın olmazsa olmaz olduğunu dile getiriyor. Bu durumun tek plan çekim tekniğinin nedenli zorlu ve özen gerektiren bir süreç olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Adolescence dizisinin teknik başarısının arkasında kullanılan özel ekipmanlar yatıyor. Görüntü yönetmeni Matthew Lewis teknik gereksinimleri karşılamak amacıyla D J I Ronin dört D Gimbal kamera sistemini tercih etmiş. Lewis, Ronin dört D'nin kompakt yapısının dar alanlarda bile hareket özgürlüğü sağladığını ve bu nedenle dizinin dinamik çekimleri için ideal bir seçim olduğunu ifade ediyor.
Bu kamera sistemi tek plan çekimlerinin akıcılığı ve stabilizasyonu için kritik bir rol oynuyor. Lewis bu kamera ile birlikte otuz iki milimetre Cooke S P üç lens kombinasyonunu kullanmış. Bu lensin geniş açılı sahnelerden ani yakın çekimlere geçişlerde gereken esnekliği ve akıcılığı sağladığı belirtiliyor. Lewis, Cooke lenslerin kullanılabilirlik ve anamorfik kıvrım arasında güzel bir denge sunduğunu ve insan yüzlerini ve cilt tonlarını hoş bir şekilde yakaladığını ifade ediyor.
If the camera could float away by itself, then it couldn't possibly be attached to a person. It kind of feel, feels more ethereal.
So you've got Baskin finding his own sort of resolution, and you're with this character, Jade, whose heart is pulled out, and you're with all these kids as they pull out their phones, and then the camera takes off, and the camera comes to rest at the murder site. It was an example of the technical meeting the story and finding a fusion which is actually better than anything that the story had come up with on its own.
Ayrıca bu lensin hafifliği sayesinde gimbal'ın taşıma kapasitesine uygun olması da önemli bir tercih sebebi olmuş. Pozlama dengesini sağlamak amacıyla çekimler sırasında uzaktan kontrol edilebilen Tilta N D filtreler kullanılmış. Setlerdeki ışıklandırma sistemi ise lambalar, tavan panelleri ve doğal ışık kaynaklarının akıllıca bir kombinasyonuyla sağlanmış. Gaffer, yani ışık şefi Max Hutchinson'ın belirttiği gibi tek plan drama çekimi için standart bir kılavuz bulunmadığından doğal ışık mümkün olduğunca çok kullanılmış. Ses kayıtları için kullanılan mikrofonlar oyunculara çekim öncesinde takılmış ve ses kalitesi kontrol edilmiş. Özellikle ikinci bölümün sonundaki etkileyici drone sahnesi için özel bir ekip ve ekipman kullanılmış ve bu çekimin sinematografik bütünlüğü titizlikle sağlanmaya çalışılmış. Ayrıca kamera hareketlerini desteklemek için dolly gibi ekipmanlar da kullanılmış. E, Adolescence dizisinin başarısında yönetmen Philip Barantini'nin vizyonu ve oyuncuların etkileyici performansları büyük önem taşıyor. Barantini'nin Boiling Point filminde tek plan tekniğini kullanmış olması bu yönteme olan hakimiyetini gösteriyor. E, başlangıçta bu tekniğin kendisini zorladığını ifade etmesine rağmen Adolescence projesinin başından beri tek plan olarak tasarlanmış olması nedeniyle bu yöntemle devam edilmiş. Barantini tek planın sadece gösterişli bir teknik olmaması gerektiğine, hikayeye organik bir şekilde hizmet etmesi ve doğal hissettirmesi gerektiğine inanıyor. Ona göre oyunculuk her zaman öncelikli olmalı. Dizinin üçüncü bölümündeki daha statik sahnelerde bile gerilimi ve ilgiyi canlı tutmak için stüdyo ortamında hava durumu ve ışık değişiklikleri gibi ince detaylar ustaca işlenmiş ve kullanılmış. Jamie rolünü canlandıran Owen Cooper'ın seçimi yapımın dikkat çekici yönlerinden biri. Daha önce profesyonel oyunculuk deneyimi olmayan Cooper, yönetmen Barantini'yi seçmelerde repliklerini ezberlemiş ve yönlendirmelere açık bir şekilde gelerek etkilemiş. Cooper'ın seçmelerde babasıyla birlikte hücrede olduğu sahnede gösterdiği doğal duygusallık Barantini'yi derinden etkilemiş ve Cooper'ın sadece rol yapmadığını, karakteri gerçekten benimsediğini hissettirmiştir.
Hi, Jamie. Hi.
<sighs> My voice is so gone.
You need us with
Why? Yes.
Same goes for you, Jenny.
Yeah.
We'll be watching, okay?
We did two takes a day.
Yeah.
But by that point, like we, we did just know it, didn't we? Like I wasn't thinking about the lines at this point, which is crazy when you think about it, like the amount of script that we had to get through.
Yeah, yeah, yeah. No. Oh, no. It's mad.
Yeah.
I don't know how I learned that.
I don't know how you learned that. I remember rocking up on day one and you knew your lines.
Yeah, because I was so worried I wasn't gonna learn them, so I just, I was on my script every day.
When you make butties, do you? What, you think that's weird?
No. My mum makes them.
Wow, that makes two of us then.
That was minging, that.
Dizide Jamie'nin babası Eddie rolünü üstlenen Stephen Graham, aynı zamanda dizinin yaratıcısı ve senaristlerinden biri. Graham'ın daha önce Boiling Point filminde Barantini ile çalışmış olması ikili arasındaki uyumu gösteriyor.
I, I read an incident in the paper, um, and it was about a young boy killing a young girl, stabbing a young girl to death. And then not long after that, I saw on the news on the television that, you know, it, it had happened again in a different, completely different part of the country. Um, and a young boy had stabbed a young girl. And if I'm really honest with you, both of those incidents really hurt my heart in a way. And it just made me think, what's going on? Why? What, what's happened in today's society where a young boy, and they are young boys, feel a need or, or this, this age or whatever it may be, uh, you know, I, I'll never understand it, to, to kill a young girl, to stab a young girl to death. Um, and I knew we were gonna be making a series, so I said to I said to Phil, this is the idea I'd like to, like us to focus on. And then, then I knew there was only one person who could who could write that and pull that idea out of my head, and that was Jack Thorne, who I think is a phenomenal writer. And then we created it together as a collective, do you know what I mean? And that's our main aim, to try and create conversations within the home, you know, with, with parents and, and their children, because we try to pass our moral code on to, to our children as much as we can, if, you know, ones that we've developed ourselves throughout our lives. And then also in school, we have an obligation to try and teach and, and help our children gain some kind of understanding of the world as a whole. But then it's, it's the collective who's responsible in many ways, do you know what I mean?
Mm.
So we're all kind of accountable in certain ways. And, you know, th- that this is our future.
Psikolog Briony Ariston rolündeki Erin Doherty'nin performansı da büyük beğeni toplamış. Doherty tek plan çekimlerin tiyatro geçmişiyle güzel bir evlilik olduğunu ifade ediyor. Dedektif Luke Bascombe rolündeki Ashley Walters ise tek plan çekimlerin yoğunluğundan bahsetmiş ve bu deneyimin kendisi için yorucu ama aynı zamanda oyunculuk tutkusunu yeniden canlandıran bir süreç olduğunu dile getirmiş. Oyuncuların bu zorlu çekimler için defalarca prova yapması ve her detayın önceden planlanması yapımın başarısındaki önemli etkenlerden biri.
Adolescence dizisinin etkileyici hikayesi senaristler Jack Thorne ve Stephen Graham'ın ortak çalışmasıyla ortaya çıkmış. Graham, Birleşik Krallık'taki gençlerin karıştığı bıçaklı suç vakalarına duyduğu rahatsızlık sonucu bu diziyi hayata geçirmeye karar vermiş. Amaçları genç erkeklerin kızlara karşı sergilediği aşırı şiddet eylemlerinin altında yatan motivasyonları derinlemesine araştırmak. Thorne, dizinin hiçbir bölümünün belirli bir gerçek hikayeye dayanmadığını belirtmekle birlikte kendisi ve Graham'ın erkek öfkesi konusunu titizlikle incelediklerini ve Andrew Tate gibi figürlerin genç erkekler üzerindeki etkisini sorguladıklarını ifade etmişler. Dizi akran zorbalığı, toksik maskülenite, sosyal medyanın gençler üzerindeki tesiri ve nesiller arası iletişim kopukluğu gibi güncel ve önemli toplumsal temaları ele alıyor. Graham dizinin temel amacının bugünlerde genç erkeklerimize ne oluyor ve arkadaşlarından, internetten ve sosyal medyadan gelen baskılar neler sorusunu sormak olduğunu belirtmiş. Senaristler izleyicilere kolay cevaplar sunmak yerine bu önemli konular hakkında düşünmelerini ve aralarında sohbetler başlatmalarını umuyorlar. Dizinin bu hassas ve güncel toplumsal meselelere odaklanması yapımın gerçekçilik ve otantiklik arayışını güçlendirmiş ve tek plan çekim tekniğinin tercih edilmesinde etkili bir rol oynamış. Bu sayede izleyiciler olayların içine daha fazla çekilerek daha etkileyici bir deneyim yaşamışlar. Adolescence dizisinin çekimleri büyük ölçüde İngiltere'nin Batı Yorkshire bölgesindeki Wakefield'a bağlı Pontefract kasabasında gerçekleştirilmiş. Okul sahneleri için Southampton'daki Minsthorpe Community College kullanılmış. Polis karakolundaki iç mekan sahneleri ise South Kirkby'deki Production Park stüdyosuna özel olarak inşa edilen sette çekmişler. Ayrıca Sheffield şehri de çekim mekanları arasında yer almış. Çekim mekanlarının bu şekilde belirli bir bölgede yoğunlaşması dizinin atmosferine bütünlük ve gerçekçilik katma amacını yansıtıyor. Özellikle okul ve polis karakolu gibi mekanların gerçekçi tasvirleri dizinin dramatik yapısını ve olay örgüsünü destekliyor. Mekan seçimleriyle yaratılan kasvetli ve gerçekçi atmosfer dizinin ele aldığı toplumsal sorunların ağırlığını ve ciddiyetini daha da vurguluyor. Adolescence dizisinin postprodüksiyon aşamasında e, müzik ve özel efektler de önemli bir rol oynuyor. Dizinin müzikleri Aaron May ve David Ridley tarafından bestelenmiş. Bu ikili daha önce yönetmen Philip Barantini ile Villain ve Boiling Point gibi projelerde çalışmışlar. Ayrıca Sting'in Fragile şarkısının bir çocuk korosu tarafından seslendirilen versiyonu da dizide etkileyici bir şekilde kullanılmış. Müziklerin dizinin duygusal tonunu önemli ölçüde desteklediği söylenebilir. Özellikle Katie'nin sesinin kullanımı dizinin trajik atmosferini ve duygusal derinliğini arttırmış. Tek plan çekim tekniği sayesinde kurgu aşaması minimal düzeyde tutulmuş. Ancak ikinci bölümde pencereden geçiş sahnesinde görsel efekt yani V F X kullanılmış. Pencerenin fiziksel olarak çıkarıldığı ve daha sonra V F X ile tekrar eklendiği belirtilmiş. Ayrıca çekimler sırasında kadraja giren kaçınılmaz ekipmanların e, post prodüksiyon aşamasında V F X kullanılarak temizlendiği de ifade ediliyor. Bu durum tek plan çekim tekniği geleneksel kurguyu en aza indirse de kusursuz bir görsel akış elde etmek için post prodüksiyonun hala önemli bir rol oynadığını gösteriyor. Sonuç olarak Adolescence dizisi cesur hikaye anlatımı ve yenilikçi tek plan çekim tekniğiyle sinematografi alanında önemli bir başarıya imza atmıştır. Yönetmen, oyuncular ve teknik ekibin kusursuz işbirliği bu iddialı projenin hayata geçirilmesinde temel rol oynayanlardan başlıcaları.
Tek plan çekim tekniği izleyiciyi hikayeye daha derinlemesine dahil ederek gerçek zamanlı bir deneyim sunmuş ve karakterlerin duygusal yolculuklarını daha yakından hissetmelerini sağlamış. Bu sayede Adolescence sadece konusuyla değil, aynı zamanda sıra dışı yapım teknikleriyle de izleyiciler üzerinde kalıcı bir etki bırakmayı başarmış ve sinema dünyasında özgün bir yer edinmiş. Bu videoda şimdilik bu kadar. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benzer videoların devamı için abone ol, beğen, yorum yap, katıl gibi aksiyonlar beni motive edecektir. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendine iyi bak, değer üret ve hoşça kal.